Herkese iyi günler. Batarya merkezinden herkese selamlar. Bildiğiniz üzere robot süpürgelerin, dik süpürgelerin batarya değişim işlemlerini yapmaktayız. Bugün de gelen ürünlerden bir tanesi Electrolux marka bir dikey süpürge. Batarya arızasından kaynaklı geldi. Bataryası artık çalışmıyordu geldiği zaman da. Bataryalarını değiştirip müşterimize teslim edeceğiz. Bataryanın pil değişimi bitti. Eski pillerini çıkardık. Yeni tarihli pillerimize puntalamasını yaptık. Şimdi çalıştıralım. Herhangi bir şekilde sorun var mı? Şarj alıyor mu, almıyor mu? Bunları kontrol ettikten sonra müşterimize geri gönderebiliriz. Ve geçici olarak takıyorum üst kapağını ve bataryayı taktık. Açma kapatma düğmesi zaten burada. Açıyoruz. Evet. Cihaz pil değişimi yaptıktan sonra çalıştı. Bir de cihazın şarj alıp almamasını kontrol edelim. Yakınlaştır istersen Taner göstergesine. Şu anda stabil bir şekilde şarj oluyor. Sizlerin de dik süpürgeleriniz, robot süpürgeleriniz var ise bizlere ulaşıp fiyat alabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir etrafına kargo anlaşmalarımız mevcuttur. Herkese iyi günler dileriz.